Evet dostlar, bugün size mi dersiniz, çörek mi dersiniz, artık adını siz koyun. Yapacağız. Onunla çıkıyoruz karşınıza. 1,5 su bardağı ılık suyumuzda mayamızı eritiyoruz. Şekerimizi attık içerisine. Ufaktan böyle karıştırıyoruz erimesi için. İçerisine tuzumuzu atıyoruz. Ölçülerini listede yazacağım. Ona göre kullanırsınız. Sıvı yağımızı döküyoruz. 5 bardak unumuz var. Unumuzu bir kısmını döküp hamurumuzu karıştırıyoruz. Bu biraz yedikten sonra suyunu, unumuzun kalan kısmını parça parça döküyoruz.
Evet dostlar, hamurumuzu yuvarlak haline getirdikten sonra zaten kulak memesi kıvamında yumuşaklığı. Haşhaşımızın bir kısmını birkaç kaşık kadar yağı masamıza koyup üzerine koyuyoruz. Onun üzerine de hamurumuzu koyup bir kısmını da öyle koyuyoruz. Sonra hamurumuzu açabildiğimiz kadar açıyoruz. Oklava kullanmadan, başka bir şey kullanmadan hamurumuz genellikle yırtılmıyor, bilginiz olsun. Cevizi ya da fındığı ya da fıstığı istediğiniz kadar katabilirsiniz. Ama hamura daha çok ceviz girer, bilginiz olsun.
Ve şimdi sıra doku testinde. Takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun dostlar.